Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye yeni güncelleme geldi. Ve biz de bu güncellemeyi inceleyeceğiz. İlk önce böyle bir tane sürpriz kutu gelmiş. İçinden bunlar çıkıyor. Ve bu paketler gelmiş. Ben bunu alsam mı hiç bilmiyorum. Alacağım ya. Dayanamadım. Arkadaşlar. Ben böyle bir şeye dayanamıyorum. Ve sahil evi gelmiş. yedi yüz elli elmasa. Da yüz yirmi beş. yüz yirmi beş. Ve böyle bir tane şey gelmiş. Bunu alıyorum. Alamıyorum. Şu an bakıyoruz. Timsah gelmiş. Sonra bu gelmiş. Bunu arkadaşlar ben size bir şey göstermeyi unuttum. Arkadaşlar ve petler gelmiş. Arkadaşlar galiba em, şu iki ayaklı Hindistan cevizi o labubu mu? Onu labubuya benzeten var. Arkadaşlar burada gerçekten labubuya benziyor. Evet arkadaşlar şimdi moda gelecek diyorlar. Şu büyük robotun içine bakalım. Arkadaşlar durun. İlk önce selfie'de yeni çıkartmalar gelmiş mi? Gelmemiş. Dur size yaptılar. Ve arkadaşlar böyle yaptığınızda otomatik çıkmıyor. Siz kendiniz çıkmanız. Bence bu kötü bir özellik olmuş. Arkadaşlar ve ve bak. Arkadaşlar ben sizinle bir tur oynayalım diyorum. Hemen oynuyoruz. Hem biz bunu kanal duyan Can Feza ile yılbaşı güncellemesinde ben Beril hesabımdan yarış yapıyorum. Bu modayla. Aa.
Evet arkadaşlar, az önce bak oldu. Kübra abla video videodayım. Kübra abla videodayım.
Elif Asel, Moda Evet.
Ece'de moda robotun içinde.
Aha.
Tamam mı?
Gel girek.
Ben şu an girdim. Ben şu an videodayım. Tamam o zaman sen gel.
Tamam.
Sen benim dünyama ışınlanacağım Feza. Birlikte birlikte arkadaşlarla seninle birlikte moda yarışması yapalım.
Geliyorum.
Şu an video bu arada.
Ece abla videoda mıyız?
Evet.
Ece abla neredesin? Geldim.
Yo, nerede?
Oyun merkezi. Tamam, oyun merkezine geliyorum Ece abla. Oradan sonra başım Ece abla.
Sen yeni kıyafet mi aldın?
Evet.
Paşama bak sen.
Ece abla beni duyuyorlar mı?
Duyuyorlar galiba. Ben de şöyle bir şey aldım. Bak şimdi sana giyip göstereceğim.
Bakayım dur.
Geldin mi?
Aa, otuz lira.
Geldin mi?
Geldim, yanındayım.
Ben seni göremiyorum.
Nasıl?
Mor bir tane halka görüyorum.
O bazen öyle oluyor. Ece abla bence sen bir daha gör çünkü ben bugün Esma Umay'la konuşuyordum. Öyle oldu bana da. Ben şimdi bir daha beni gördü.
Tamam. Ben senin dünyana geleyim, sonra arkadaşların karşısında ım, moda yarışması yap, yapalım. Onlar da kimin daha güzel olduğunu şey puanlasın.
Ece abla birbirimize beş verelim mi?
Evet, birbirimize beş vereceğiz.
Umay'la aldık biz bu kıyafeti.
Hmm.
Moda niye robotun içine götürerek yanlış yapmışlar bence.
Evet, bence oradaki dışarıdaki krezanın içine almalılardı.
Yani Kralcan'la yer değiştirseler fena olmaz.
Evet.
Abla gelsene.
Dur, şimdi ben gidip oyun merkezine gidiyorum.
Ben de unicorn'a bindim.
Bu arada sen robota gelirken bir şey fark ettin mi?
Ne?
Artık şu hani robottaki yürüyen merdivenler em, kaldırılmış.
Ece abla bu arada dışarıda tomlar alıyor, onu yakalayacağız.
He, sen neredesin?
Ben robottayım, görmüyor musun?
Hı, girdim. Hadi bakalım. Şöyle telefonu bırakalım. Yoksa ben oynuyorum.
Modada Rainbow High kızları var hala arkadaşlar, gitmemişler.
Arkadaşlar az önceki Can Feza'nın sesini duydunuz mu? Duymadıysanız şöyle dedi. Arkadaşlar burada Rainbow o kız, kız kıyafetleri hala duruyor dedim, değil mi?
Ece abla ay yeni yılı mı? Ay yeni yılı geçeli çok oldu.
Evet. Bu da benim en sevmediğim güncelleme ay yeni yılı.
Ben de çok çirkin bir güncelleme.
Ben aslında seviyordum.
Neredesin?
Bu arada ben aslında seviyordum. Ama hani böyle kawaii kız paketini almaya çalışırken o geldi, ben de sinir oldum.
Ya Ece abla.
Ben şu an iki elle. Bir elimde telefon, bir elimde de tablet.
Abla Ece abla neredesin sen?
Ne?
Neredesin şu an?
Şu an kıyafet yerine geldim.
Üst mü?
Evet. Üstte biraz seçemiyorum yani. Bir tane seçtim, tamam. Ben şimdi saça gidiyorum.
Ece abla sen yeşilli bir üstünü seç.
Evet. Nereden bildin?
Ee, hatta yıldızında.
Ne?
Neredesin Ece abla? Ben altlara gittim.
Ben saçlardayım.
Sen altı seçtin mi?
Seçmedim.
Ben de saça gideceğim. Ece abla beni beklesen hangi saç seçtin merak ediyorum.
Ben seçtim saç. Şimdi ah, hayır ben seni bekleyemem çünkü çok az saniyemiz kaldı. Şimdi ayakkabı seçemezsem ben gidiyorum.
Altlara gideceğim ben. Ece abla alt pantolon seçtin mi?
Ne?
Alt.
Seçtim. İnsan bir elde.
Ben alt seçtim.
Sen böyle mi yaptın? Ya niye aynı saç yaptın?
Ama öyle yaptım.
Bir de aynı eteği giymiş. Buna bir ver.
Ben de bir veriyorum.
Ama birbirimize beş veriyoruz.
Evet. Sen söyledin mi arkadaşların yüzünü göstereceğini?
P K X'de uyarı yaptığında söyledim. Bu ne lan, sen okul çocuğu gibi olmuş bu. Değil mi?
Ece abla sonra bir tur daha oynayalım.
Bir tur daha mı?
Evet. İki, üç tur oynayalım.
O. Niye? Bence bundan sonra iki tur daha oynayalım. Sonra ben videoyu kapatıyorum.
Tamam sonra kendimiz oynayalım.
Hı hı. Bu güzel yapmış ama bence iki.
Ece abla sen kazanamazsın ama.
Tamam bir.
Bir ver.
Bir. Arkadaşlar burada em, moda oynuyorsanız sıfır vermemeniz gerek. O zaman beş diye sayıyor.
Ece abla.
Hiç puan vermezseniz o zaman beş diye sayıyor.
Elif.
Hı. Ya sen de.
Sen gel.
Ya Elif deme.
Verdim beşini.
Tamam.
Bak arkadaşlar, videomu izleyen beş vermediysen, bana beş vermediysen
Hı.
Ece abla
Hı. Daha sen çıkmadın ki.
var ya.
Nasıl vereyim? Sen galiba en son çıkacaksın.
Ece abla görüntülü değil değil mi bu konuşma?
Yo değil. Ya Resulallah sen bir türlü çıkmıyorsun.
Ya çıkacağım az sonra Ece abla, bekle, ben en son çıkacağım.
Nereden biliyor? Sen adım inmişsin.
Evet.
He. He burada.
Ece abla ben geldim.
Verdim beş.
Sana kalp
Beş verdim. O zaman şöyle bir iddiaya girmezsen. Bak şimdi bu video bittiğinde ben bu video yüklendiğinde o zaman ben sana eğer beş vermemiş olursam sen çık abonelikten.
Ben bana beş vermediysen birlik...
Hayır, ben sana beş vermediysem sen çık abonelikten. Tamam mı?
Tamam.
Allah'ım ne çok kişi varmış.
Sen çık. Beni de duyuyor. Ya of. Ece abla.
Kapatayım mı?
Hayır.
Tamam.
Sunucu bağlantısı kesildi.
Benim de.
Ya.
Arkadaşlar ben kapatıyorum.